Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü video görmüş olduğunuz gibi 4 kişilik bir oyun oynuyoruz. Evet ama tek başıma oynayacağım. Şöyle zorlu olsun arkadaşlar. Bakalım bizi yenebilecekler mi? Ne seçelim sizce? Ne seçelim? Hadi bunu seçelim. Başlasın. Oo, bu çok güzel bir oyunmuş. Başladım arkadaşlar. Oo, en iyi ben oynuyorum. Saki. İşte bu arkadaşlar. Oha, adam gerçekten hacker çıktı. Arkadaşlar sarılıya bakın. Sait Akkaya. Evet arkadaşlar, Sait Akkaya kazandı. Şimdi ben. Evet, Allah ne verdiyse dedim. Hua, bir geri zıpladım. Topu kurtardım. Şimdi arkadaşlar nasıl oynadı tuttu oyunu. Allah. Lan Sait bırak lan. Arkadaşlar Sait Akkaya da bir türlü bırakmıyor topu. Arkadaşlar nasıl yaptı bu anlamadım bir hareket. Oo arkadaşlar çok güzel bir hareketti. Oo, çok şok bir oyun arkadaşlar. Biz kazanıyoruz. Bir golü ben attım. Evet, çünkü Eso benim ayağıma değdi top. Oo, şöyle bir gidiş. Ve bir şut. Ah arkadaşlar, kendim tuttum topu. İşte bu. Son golümü de attım arkadaşlar ama saymadılar. Arkadaşlar son golümü saymadılar ya. Tekrar oynayalım. Evet, başlayalım. Bir dakikada kaç tane gol atabileceğiz arkadaşlar sizce? Mal gibi oynuyorsun mal. O arkadaşlar. Adam kurtardı. O Sait. Sait Akay arkadaşlar topu bırakmadı. Resmen bir şut ve gol. Ben mal mal durdum arkadaşlar nedense. Kırmızı Sanolila. Mbappe. Mbappe oyunda. Sait bana bırak Sait. Sait bak bana bırak Sait. Evet arkadaşlar, çok saçma bir hareketle gol attık. Gel gel. İstersen 15 kişi birden de alın bana, gel. Sait arkadaşlar, Sait kurtarıyordu. Muslera gibi kurtarıyordu arkadaşlar Sait Akkaya. Ama öyle bir şey yapamadı tabii. Allah. Oh. Arkadaşlar adam ne yaptı? Sait kurtardı. Sait top ayağıma çarptı. İşte bu arkadaşlar, biz kazandık Sait Akkaya sayesinde. Arkadaşlar Sait Muslera oldu arkadaşlar. Muslera. Tekrar oynayalım bu sefer. Arkadaşlar tüm golleri ben atacağım. Ha, güvenebilirsiniz.
Hadi bakalım. Ah ya, ben bu topa. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktık. Ben bu golü atmanıza izin verir miyim o kadar? Ben o kadar izin verecek tip var mı oğlum? Arkadaşlar topla birlikte Sait tut Sait. Arkadaşlar 2'de 1 çıkıyoruz. Şöyle. Sait kurtar Sait, geliyorum ben. Allah. Sait ya da gelem. Arkadaşlar Sait at. Sait yine. Adam gitti kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Şok. Bu Sait'in ne arkadaşlar tabii ki de. En son benim ayağıma değdi. Bak arkadaşlar bir daha sağ. Of topa. Arkadaşlar nedense böyle oluyor. Oh, anladım. Bassak da oluyormuş. Hop. Geldim. Hop bir daha zıpladım. Hayır Mbappe oyunda. Arkadaşlar Mbappe oyunda kazandılar ya. Eşit olduk. Mbappe oyundayız arkadaşlar. Yazıklar sana Mbappe oyunda. Keşke gelmeseydin. Arkadaşlar o zaman biz bu işi birazcık daha ciddileştirelim. Şöyle zor bir kupa oynayacağız. Gelsinler. Arkadaşlar Allah beni öldürüyorlar. Sait biz seninle dostluk. Sattı arkadaşlar Sait. Aa geri geldi arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl? Aa şimdi anladım. Sen beni nasıl öldürürsün? Hayır füzeyi alma. O benim hakkım. Füze! Arkadaşlar kral gibi eşya aldık. Arkadaşlar yeşil mal gibi duruyor. Mbappe, Mbappe dur Mbappe. Mbappe gel Allah aşkına. Kim o meydan okuyor? Gel Sait sana böyle bir tane. Sana böyle bir tane Mbappe. Oo yanlış kişi vurduk arkadaşlar. Ama öndeki, en öndeki benim. Bunu bilin lo, abiniz benim. Abi çekil la bana. Arkadaşlar Sait kazanabilir. İzin veremem ama. Sait Akkaya ile birlikte olduk arkadaşlar. Eşit olduk. Ben 2 aldım. 0 aldı. Bakayım olsun arkadaşlar. Hadi Benzema olsun. Benzema 0 aldı. Mbappe 0 aldı. Sait'le ben aldık arkadaşlar. Evet. Oo bu oyunda da biraz iyiyiz arkadaşlar biz. Allah. Sait izin verme Sait. Ben dönemiyorum. Sait geldim. Sait tuttum topu da Sait. Sait Akkaya bana bıraksan. Allah. Sait bana bıraksan evladım. Sait. Arkadaşlar beni bu köşede sıkıştırdılar. Bırakmıyorlar.
Arkadaşlar beni bırakmıyorlar. İmdat. Heh, aldım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Dön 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 dön. Arkadaşlar tamam, sıkıştık. Çok güzel sıkıştık arkadaşlar. Arkadaşlar top gitti. Top gitti arkadaşlar. Bende bende bende, bu iş bende. Değilmiş arkadaşlar. Dön dön, hadi dön. Bırak baba. Ah. Allah aşkına bırak. Heh, şöyle gidelim arkadaşlar biz. Aldım. Aldım, hadi aldım. Hadi. İzin vermem. Hadi izin vermiyorum lan. Sana izin vermiyorum lan ben. Sait bana bırak. Sait. Sait. Sait bana bırak. Arkadaşlar Sait Hakkı'ya izin vermedi. Sait Hakkı'ya izin vermedi. Sıfır aldım Sait'den Sait. Şimdi ne yapacağım ben baba? Arkadaşlar Sait Hakkı yüzünden sıfır aldık ya. Bir izin vermiyorsun. Arkadaşlar Sait adamlara engelleseydi Barbie puan alacaktık yani. Oo benim oyunum Sait, seni sattım. Hadi bay sana. Fua! En iyi okçu. Fua! Oo. Tamam. Arkadaşlar Sait iyi gidiyor. Sait'i geçmeliyim. Bu yüzden bu enayiyi vuracağım. Fua! Şu Sait'inkine vuralım dedim. Vuramadık. O biraz daha aşağıdaymış. Şöyle ok atsak vururuz adamı. Şöyle Sait'inkine bir tane. Oo arkadaşlar. Sait Hakkı'ya geçtik. Birazcık daha havadan. Oo gene Sait'inkini vurdum. Sait hakkımı çalmalı. Şöyle Sait'inkine bir tanecik daha. Arkadaşlar şu kerizde bir tane vuracağım. Ama fazla. Oo 12'den vurdum. Kerizi vurdum arkadaşlar. Oo birazcık daha üstte güzel. Oo, bir tane vurdum. Şöyle arkadaşlar biz kazanıyoruz. Son saniye 10 saniyede bir tane daha. Hadi be bir tane daha güm. Bezedim arkadaşlar. Şunu 6 yapabilse. Hadi be. Oo, 6 yaptık arkadaşlar. Tak tak ikisine vurduk. Biz kazanırız. Sait ne dedik biz sana Sait Akkaya. Arkadaşlar Sait Akkaya dedik biz. Sait ben seni sattım. Dedik arkadaşlar Sait Akkaya'ya. Şapşik. O Sait bak bana bırak. Topu bana bırak Sait. Sait sen bana bırak. Sait Allah sen belanı versin. Senin gibi beceriksiz oyuncu lan. Ulan neye engellemiyorsun? İki tane yedik ha. Uğa. Arkadaşlar biz kaybettik bunu. Sait yüzünden bir ekip olamadı benle. Arkadaşlar ben kilitlendim Sait'te de. Şimdi keyif olmuştur keyif o.
Arkadaşlar şarjımız azalmış. Sait bana bırak. Sait Allah aşkına bir bak kendi aralan. Ah, aranızda oynarsam böyle olur. Heh, ben de. Arkadaşlar güzel. Gene ben kilitlendim. Sait bak bana bırak Sait Hakkı'ya. Sait bak kilitlendim bak. Arkadaşlar beni 3 kere ki 2 miydi 3 müydü? Saymadım arkadaşlar işte beni kilitlediler. Kilitlemeselerdi arkadaşlar o ben bir puan almıştım. Kilitliyorlar arkadaşlar ya. Sait de bir şey yaramıyor Sait'a. Adamlar 2 oldu, ben 4'üm, beni geçerler, ne yapacağım ben? Abi benim en iyi olduğum oyun arkadaşlar. Oo Sait'te sadece biz kaldık. Ama arkadaşlar bu yarışın tek bir birincisi olabilir. O da ben. Evet arkadaşlar hop Sait Akkay'a geçtik. Kesin biz birinci olacağız. Hop şöyle. Hop. Arkadaşlar evet Sait'ten kurtulduk. Ama arkadaşlar bu bölümün sonuna kadar ilerlemeliyim. En sonuna kadar. O burası. Tehlikeye. Hayır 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 arkadaşlar ya. Olsun arkadaşlar ama gene biz birinci olduk. Biz kazanırız arkadaşlar. Bizi yenecek kişi yok. Sait seni sattım sattım. Ekip olacaksan oynayalım ekip oyunlarında. Sait bak bana bırak. Gel oğlum. Gel baba kurban gel. Kırmızı bak artist olmuş sana. Hepinizi keserim baba. Sait özür dilerim dostum. Şu yeşilli can azmış bu arada. Yeşile bak gel sağından bir tane puan alayım işte. Aa kırmızı aldı puan. Ben size bu puanı yedirir miyim baba? Kırmızı kaçmalı. Uf, sana bu puanı yedirecek göz var mı bende? Sana bu puanı yedirecek göz var mı bende? Arkadaşlar ben ne ara geldim bile anlamadım. Şöyle bir tür dönen darbe. Uah. Bu yarışın tek bir birincisi olabilir. O da benim. Gelin oğlum. Fya. Şa. Kılıcı benim kadar iyi kullanamazsınız. Uah. Haydi. Arkadaşlar orada aralarında dövüşüyorlar. Ben siz nasıl aranızda Evet arkadaşlar gene de biz kazandık. Arkadaşlar zenginiz ya. Fakirlere ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Evet arkadaşlar fakirlere şunu diyeceğiz. Hayır sana diyorum bir de. Alın.
Sait bana bak, Sait suratıma bak, Sait tipime bak, Sait bana bak. Arkadaşlar Sait bu oyunda usta sanki ya. Şöyle çarpıp gidebiliyor, bu güzel. Arkadaşlar bizi kaybedemeyiz. Arkadaşlar şu keriz bile bizi vurduysa arkadaşlar. Yazıklar olsun bize. Şu kerize bile vurulduysak. Sait özür dilerim dostum. Sait bir türlü seni vuramıyorum. Sait beni vurma. Sait beni vurma. İzin ver ben seni vurayım. Tek bir puanım olsun. Teşekkürler Sait Akkaya. Bana bir puan kazandırdın. Sağ ol. Sait sana o kadar puanım var. Daha ne istiyorsun? Sait bana bu puanla. Arkadaşlar gene kaybettim. Nasıl oldu Sait? Arkadaşlar Sait'e seni sattım, seni sattım dedim. Sait çıldırdı arkadaşlar. Dedi sen kimsin kardeş, sen beni mi satıyorsun hadi arkadaşlar. Sait Akkaya bizi tuzla buz etti. Ama tek bir kazanan var. <laughs> Arkadaşlar bizi başka bir yere. Bir dakika özür dilerim arkadaşlar. Şöyle bir play ediyoruz arkadaşlar. Yine adamlar hard. Yani zorlu. Oo arkadaşlar bu oyunda pek iyi değilim ama olsun. Devam ki. Allah. Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse. Onu nasıl öldürürsünüz? Onu ben öldürecektim. Baba ben niçin atıysan? Havadan beni vurmayın evladım. Abi çekerim bak size. Arkadaşlar ben bu berbadım, adam bile vuramıyorum. Arkadaşlar sadece şunu vurayım bana yeter. Şu yeşil kerizini bir kere vurayım bana yeter arkadaşlar. Arkadaşlar ben çıkıyorum ya bu bölümden, nasıl çıkacağım bilmiyorum. Çıkartın beni. Güzel arkadaşlar, bari bir kişi vurdu. Altımızdaki adam bile vuramıyorum arkadaşlar. O kadarım beceriksizim. Arkadaşlar çıkartın beni bu bölümde. Atın. Bir dakika. Arkadaşlar çok üzüldüm. Sonuncu oldum çünkü.
Arkadaşlar ne açalım ya? Ha, arkadaşlar en güzel ne açalım? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar en güzel ses. Dünyadaki en güzel ses arkadaşlar. Oo. <laughs> Arkadaşlar Sait Akkaya osuruyor. Benzema osurma evladım. Mbappe osurma. Osurma Mbappe osurma. Çok osurdu. Bak Benzema osurmasana. Aa, osursan böyle olur. Mbappe osurma evladım. Mbappe çok osuruyorsun Mbappe. Mbappe <laughs> etraf koydu Mbappe. Mbappe. Kaktüsler küçüldü Mbappe, öyle bir osuruyorsun Mbappe. Hava atma Mbappe, osura osura bizi ne biçim ettin Mbappe. Arkadaşlar Mbappe çok osurdu ya. Bayağı bir osurdu ha. Dünyanın en çok osuran insanı oldu resmen. Hadi bakalım iki maç oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra gel gel gel. Siz beni mi yeneceksiniz oğlum? Ta. Sait bırak lan, bırak bırak. Biz de ekip arkadaşımıza Sait Akkaya. Biz burada mal değiliz. Biz de şeye sayabiliriz. Sait kurtar evladım Sait. O kadar şu çekebiliyorsun. Bir topu kurtaramıyorsun. Bak iş basit. A böyle. A böyle yapacaksın. Heh, Sait Sait dur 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 Sait Sait Sait. Arkadaşlar Allah'tan ki ben kurtardım ha. Geliyorum. Sait bana bırak Sait bunu. Sait bu şerefi bana bırak. Sait bu şerefi bana bırak. Sait Akkaya. Bu şeref bana aittir. Bu şeref benim şerefim. Bu benim onurum. Bu benim şutum. Bu benim yediğim gol. Evet arkadaşlar bir dakikada çok güzel goller yedik. Tekrar. <laughs> Sait. Bak bu benim <laughs> gol olsun kardeş, izin ver. Ben bu şuta izin vermem. Sait, Sait arkadaşlar kendi kaleme ne biçim gol attım ya. Arkadaşlar mal gibi kendi kaleme nasıl attım gördünüz mü? Ulan hadi ben fırlatmak için atıyorum sen. <laughs> Arkadaşlar resmen top gol olsun diye elimizden geleni yapıyoruz ha.
Tam topu nasıl süreceğimi anlamadım. Adam Allah sana... Hayır hayır hayır. Adam boş ver, adam boş ver. Sen... Sait ne yapıyorsun? Dua mı ettin abi? Elde gelen en iyisini mi yapıyorsun gol kaybetmemiz için? Arkadaşlar bence bu Sait kaybedelim istiyor. Bunu zaten tutamasaydınız çüş derdim. Sait tut, Sait evladım tut. Sait tut. Ver bana. Sait kafa atma Sait. Evet biz kaybettik. Tekrar. Devam edelim. Uah. Top bende baba. Mbappe oyunda da olsa bizi yenemez. Arkadaşlar çıktık öne. Daldık. Sait Akkaya bile ne olduğunu anlamadı hiçbiri. Tek anlayan oyunu benim. Mbappe oyunda bile yere serdiysek arkadaşlar. O arkadaşlar Ronaldo. Arkadaşlar Mbappe oyunda ya. Arkadaşlar Benzema'ya atmışlar. Ronaldo'yu almışlar. Ronaldo sana force atar. Sait adamlara hava atıyorum. Sen ne ediyorsun evladım? Hadi ben adamlara hava atıyorum. Sen ne yaptığını sanıyorsun? <clears throat> Sait tut onu Sait. Arkadaşlar çok özür dilerim, durdurmak zorunda kaldım. Hayır bu son gol. Arkadaşlar ne yaptım az önce? Arkadaşlar ben bile görmedim. Arkadaşlar ben yapmadım. Karakter kendi kendisi yaptı. Çüş. Arkadaşlar Ronaldo'yu şimdi hava attık işte. Sait hava atacaksın bak Sait hayva. Sait geliyorum baba. Arkadaşlar Sait çeksin diye ben elimden geleni yapıyorum. Sait çekmiyor. Topun üstünden. Arkadaşlar yardım edin, filede kaldım. Sait. Sait geliyorum baba. Çok güzel sallanıyoruz arkadaşlar. Bu güzel bu halde. Bir güzel. Şut. Çekebilirim. Arkadaşlar Mbappe oyunuyla Ronaldo'ya vs atıyoruz. Ama kaybediyoruz. Önceki gibi iyi değiliz. Ronaldo'yla arkadaşlar Ronaldo'yu ve Sait tut on Sait. Ronaldo hayır Sait. Ronaldo geldi Sait. Arkadaşlar Sait gitti. Ronaldo'nun attığı hafif şutu bile tutamadı. Arkadaşlar ben Sait'i satıp onun yerine arkadaşlar param yok ki arkadaşlar hiç. Oyuna çok az kazandım. En çok arkadaşlar Sait gol attığı için Sait. Tüm parası çok. Onu satamıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar attığım gol yüzünden ben de seçilen oyunculardayım.
Arkadaşlar kalenin içine bile girdim. Sait tut on, Sait, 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 Sait. Oh, Allah senden razı olsun Sait Akkaya. Bende. Hayır, Sait'in bu golü. Şok. Sait yavaş bir şut çekti arkadaşlar. Gol oldu. Sait sakin sakin. Sait force atmana hiç gerek yok. Oo, kafayı böyle gömerim ha. Uah. Size hayır. Arkadaşlar 1-1. Ben buna hiç izin verir miyim oğlum? Siz beni kim sandınız ha? Maç bitti. Berabere. Devam ki. Devam edelim arkadaşlar. Bu sefer para kazanmış şu Sait'i atacağım. Sait Allah aşkına bekle, seni atacağım. Ne gelişsiz lo. Hayvan gibi de gelişsiz. Oha arkadaşlar, Sait Akkay bildiğiniz coştu coştu. Sait dur lo, biz de birazcık coşalım. Ne de olsa Ronaldo'ya force atacak kişi biziz. Sen değilsin ha. Sait dur, Sait, Sait bunu bana bırak. Sait bunu bana bırak. Sait bunu bana bırak. Sait Ronaldo'yu ve satmama izin ver Sait Akkay'a. Sait ben buradan bir gelir gelmez hemen Ronaldo'ya force atacağım. Bana bırak Sait Allah aşkına. Arkadaşlar herkese ezip geçtim. La Sait arkadaşlar şutumu çaldı arkadaşlar ya. Gittik arkadaşlar, Mbappe oyundayı geçemedik. Ronaldo'ya gittik, force attık, kaç saattir Ronaldo'yu force atıyoruz kaç kere. Sait geliyor, topları şutlarımızı da çalıyor. Ben de seninki çalmaz mıyım baba? Mbappe oyundayı da hiç geçemiyorum. Allah sen belanı versin. Arkadaşlar Sait Akkaya'da. Arkadaşlar ben Sait'i satacağım ya. Ama param yok dediğim gibi. Mbappe oyundayı geçemiyorum. Ronaldo'ya force atıyorum. Mbappe'ye atamıyorum. Hadi arkadaşlar. O oyuna Mbappe oyuna gitti. Ronaldo ile Messi geldi arkadaşlar. Ünlü ikili. Oo arkadaşlar ne yaptım? Penaltı çektim. Şut. Ne oldu Ronaldo? Ne oldu Messi? Force atamadınız mı o kadar? Ünlü ikili sizsiniz ha. Muhteşem ikilisiniz ama bir beni geçemediniz ha. Sait, Sait Messi'ye izin verme Sait. Sait koş Sait. Arkadaşlar Messi çıldırdı. Messi arkadaşlar şu anda gol attığını anlayınca su yapıyor arkadaşlar, çıldırmış gibi. Ben buna izin verir miyim baba? Uah ben kurtardım. Sait. Hayır Sait. Sait ne yapıyorsun evladım? Kafana sektirme mi oynuyorsun?
Ben bu adamları yenmez miyim? Sait aferin. Nasıl arkadaşlar hile ya. Oradan gittim. Arkadaşlar tek bir gol var. O da benim golüm. Oradan görmüş olduğunuz gibi penaltı çektiğim golüm olsa gerek. Yoksa Sait mi atacak arkadaşlar? Uah. Arkadaşlar adamın kafasını yardık. Arkadaşlar adamı yaraladık. Adam değil de Ronaldo. Of, Ronaldo ile Messi. Ben buna hiç izin vermeyeyim baba. Oo arkadaşlar gol attım. He aslında Ronaldo yüzüne oldu arkadaşlar ama onlar karşı takım olduğu için en son ayağına değen sayılıyor arkadaşlar. Oo arkadaşlar işte böyle. İki gol de benden. Sait sen geride dur, ben Ronaldo ile Messi'ye bir force atıp geliyorum. Zaten kaç saattir force atıyorum adamlara. Force atmaktan sıkıldım. Arkadaşlar teşekkürler. Tezahürata gerek yok. Tezahürata gerek yok. Sait ben burada izin verir miyim baba? Arkadaşlar Spider-Man o. Bu en son kimin ayağına dedi arkadaşlar, görmedim. Ama bence bu şut da benim olmalı. Arkadaşlar Sait'e mi geldi? İşte bu. Arkadaşlar Sait Akkaya herhalde bir gol attı. O en son Sait Akkaya'nın ayağına dedi arkadaşlar. Bakamadım. Şu anda kendime bakıyordum. Özür dilerim. Maçla ilgilenmiyordum. Hadi Sait. Of. Arkadaşlar Ronaldo ile Messi. Çek Sait Akkaya. Of. Sait tezahürat etmeyin. Tezahürat etmeyin la. Sevinmeyin. Biz kazanmadık. Arkadaşlar hemen de tezahürat yapıyorlar. Sanki biz oh. Arkadaşlar en son Sait Akkaya'nın ayağına mı değdi benimkine mi ben gördüm. Orada adamın kafasına çarptı. Sait de kafa attı. Evet arkadaşlar buradaki bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şöyle son bir gol atalım. Videoyu öyle bitirelim demiştim arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Hadi. Şu şutu bir kurtarayım arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar bana bırakın siz. Bitti. Evet arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın.